Merhaba, hoş geldiniz. Bugün Joy kaldı. Joy oynayacağım. Herkesi direkt mavisine götürmek zorundayım. Aksi takdirde kazanamayız. Başka bir çaremiz yok. Tamam. Erken oyunda öne geçmek zorundaydım yani. Başka türlü dediğim gibi kazanma şansım pek gözükmüyor. Ölmedim. Tamam. Şundan da eğer ölmezsek gider bir de kendi buff'ımı alırsam gayet iyi olacak. Girdiyse de artık bilmiyorum. Dediğim gibi yapacak bir şeyim yok. Girmemiş. Pençemin gelmesini bekleyeceğim. Kanka o W buraya niye atıyorsun? Ha, Feni gelirse falan diyeyse eğer bunu düşünüp yaptıysan sen büyük adamsın. Ama bunu düşünmediysen turşusun. Şimdi Feni'nin buff'ını çaldık, iyi oldu. Erken oyunda bizimkileri öne geçirip oyunu kazanmam lazım. Aksi takdirde dediğim gibi loss alacağım yani. Güzel. Feni burada. Güzel. Şimdi ha, bu oyunu büyük ihtimalle yani eğer bizimkileri bu şekilde öne geçirmeye devam edip o şekilde devam edebilirsem kazanacağım. Aksi takdirde çok zor. Gerçekten çok zor. Pikleri çok güçlü yani. Her şey karşıda şu anda. Her şeyi almışlar. Şuraya basmamız lazım. Pençe yok ama. Vur şunu. Güzel. Şimdi kaplumbağaya girelim. Gel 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 gel. Aa, bunu hiç öğretmek istemiyordum Joy'un bu taktiğini ama yapacak bir şey yok yani. Denk geldi ve şey yaptık. Abi Fatma Nur'u çok özledim. Geri git lan. Burası şov yeri değil turşu. <laughs> Hop güzel. Öne geçmeye devam etmeleri lazım bizimkilerin. En azından oyundan düşmemeleri gerekiyor. Aksi takdirde dediğim gibi yani çok güçlüler. Bakmayın şu anda 6-2 skoru var falan var ama şu piklere azıcık bakıp yani şu oyunun sadece Joy'un kendisinin gücünden kaynaklandığını ve ormanı basacak akla sahip olmamdan kaynaklandığını anlayacak adamlar aranızda vardır diye düşünüyorum.
Şimdi yukarıdaki fight'a gitmek gerekiyor ama. Hop. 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 Güzel. Pençeye atmayacağım. Çok kriz ihtimali olan yerlerde işe yarayacaktır.
I never miss a beat.
Şunu da alacağım. Tutturamadım onu. Dur şuradan şimdi ultiyi açtırayım. Ultisi var bu turşunun ya. Baskılamaya atacak. İşte Franco ve Kaje çarı counterlıyor. Abi girsene. Niye gireceğim mesela tam olarak güzel kardeşim? Oynuyor mu? Nana'nın bu arada hasarı iyi ha. Çok merak ediyorum bu maçın akıbetini. Kaçırdım bu arada. Kankam bir defol git, vurma. Vurma. Düşürme beni oyundan. Saldırı kasmam lazım. Hasar çıkartmam gerekiyor bir şekilde. Char off tank olarak oynamak için çok ideal ve bunu istiyor zaten. Bak gitmediğim anda direkt düşüyorlar işte. Problem orada. Ölecek yani ha işte. Onu kaçırmamalıydım. Ultiyi patlatsam turşu olmuşlardı. Yetmiyor ki. Of. Güzel. Feni gelebilir. Bunu alabilir miyiz? De pençe mençe bir şey yok şu an üzerimde. Destek lazım buraya. Çok büyük destekler lazım. Kankam bana son vuruşu lazım. Güzel. Nana'nın tavşanı bu arada kurtardı orayı sanırım.
Güzel. Güzel. Tamam. Tam dediğim gibi oluyor ya. Yani eğer oynatabilirsem oynayacaklardı zaten. Tam da dediğim gibi oldu. O yüzden çok mutluyum. Aşağıdaki çocuğa hiçbir şekilde gank atamadık. Şu an buff'ım yok ama minyonlar geldiği için buraya bir tur oynamayı düşünüyorum. Videoya beğeni at. Bekle bakalım. Oo, orta koridorun şu ormanlarımın son vuruşlarını alıp Allah aşkına beni tilt etmeyin kurban olduklarım. Lütfen. Lütfen bak. <clears throat> Çok belliydi Char'ın bu kadar dominant olacağı ya. Geçen Asya tarafındaki maçlara da baktım. Orada bile böyle 10-15 kill'li maçlar falan kazanıldı yani. Şimdi ormandan da öte tam benim oynadığım tarzda misillemeyle oynuyorlar. Char içeri giriyor abi, ölmüyor. Fokus atamıyorsun. Fokus atamıyorsun, üzerine bir de yamyam gibi hasar çıkartıyor. Ah be agam. Keşke işe yarasaydı da. Çuğ nerede acaba? Aşağıdaymış. Gel bakalım buraya. Güzel. Tutturamadık. Çok güçlü abi. Salınacak gibi değil yani. Bak yine uyarıyorum arkadaşlar sizi. Salmayın. Salmayın da. O adamın orada ne işi var? Çık. Oradan daha bir şey gücüm yetmez. Savunma itemi falan yapmayacağım. Şu an ben hasar olarak öndeyim. Oyun çok uzarsa o zaman değiştirmeye bakarız. Ama şu an gerek yok. Kahin de malum kalkanı için bayağı işe yarıyor. Yetmedi. Ya oğlum. Ne Fatma Nur'muş be. Bacım. Ne yaptın bu çocuğa? Hı? Uzak dur. Uzak dur. Şimdi kahini bitiriyorum. Sonrasında adalet yapacağım. Savunma itemi yapmayacağım bir tane de. Bu bana yeter. Yanlış oynadım. Minotaur fight'ı umarım dağıtır ya. Hı. Şimdi aha.
Nasıl ya? Güzel. Kesti bu arada. Güzel. Lord alalım mı? Bence direkt Lord'a girebiliriz. Tabii şunu kestikten sonra. Şunu kestikten sonra direkt Lord alabiliriz. Kahin değil mi bu? Aynen. Gel agam. Gel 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 gel. Gel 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 gel. De işte bu çar oynarken çok fazla görüş kaçırma ihtimaliniz var. En azından ben şu ana kadar oynarken hep oraya odaklanarak oynadım. Aslında biraz oynarsanız büyük ihtimalle kaslarınız buna alışır ve otomatik olarak da basmaya başlarsınız yani. Nereye kaçıyorsun agam? Boom. Aga be. Güzel. <laughs> Güzel. Şimdi adaleti yapayım. Kaja o hasarı yemiyorsa adaletim olmadığı için yemiyor. Adaletim de oldu mu biter oyun. De hala kaybedeceğimizi düşünüyorum. Şu an bir özgüven eksikliği yaşıyorum neyse. Ya Joy yerine herhangi basit bir ormancı alsaydım var ya bizi cidden turşuya çevireceklerdi. Tek bir taraftan böyle yerlerde gitmek, gerçi Nana ve Minotaur var değil mi? Ulti açılmaz ki ya. <clears throat> Ben oraya giremem. Minyon yok değil mi orada? Yok. Şimdi şunu 1, şu 2, şu 3, şu 4, şu 5. Tam pasifi açamadık. Aferin lan, ulti multi de atmadın ha. Çıkmam lazım da. Minyon var mı? Güzel. Abo. Tamam, çık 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 çık. Çık, kıvama geldi var ya bunlar. Bunlar bizim canımızı yakacaklar birazdan. Ama yani keşke tekrar dönmeseydim, çıksaydım. Çıksaydım tam kıvamında bırakmış ve çıkmış olacaktım ama maalesef yetmedi. Top kule açılma ihtimali var mı? Top kulenin yok. Yok peki.
<laughs> Bak arkadaşım, bazı şeyleri çok abartı da söylersen insanlar senden kıl kapar ve sonra kötü şeyler söylerler. Yapma. Yapma bunu. Ne kendine yap ne sevdiceğine yap. Kim onu söyleyen? Nana mı? Sustur Nana'yı. Yapma. Her insan sabır göstermez. Bak lafımdan çık oradan. <clears throat> Bum bum bum. Bana mı diyor acaba çıktı itemlere bak diye. Bana diyorsa helal olsun. Lord var. Lord var. Lord vardı. Neyse aldılar orayı zaten. Wesley'i kestiler. Güzel. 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 Oğlum şöyle yerlerde vurmayın ya. KC diyormuş. Kemer yapmış, Athena yapmış. Ne yapsın? Ne çıkmasını istiyor acaba arkadaş? Şunu son fight'ta satacağım. Yeniden doğmayı patlatacağım. Yetmemiş. Şey dolmamış. Hadi oğlum oyna. Nasıl can yeniliyorum, tipe baksana. Güzel. Mükemmel oyundu ya. Gerçekten mükemmel oyundu. Yani size şu an şu metada ya şu anki oyun sisteminde Joy nasıl kullanılır diye öğretecek olsam direkt bu videoyu alır gösterirdim galiba yani. Şimdi stun yemediği için yeteneklerini kullanırken orman basmakta çok güçlü ve her hedeften de kalkan alıyor ya, ölmüyor. Joy'u yakaladıysanız kendi ormanınızı falan bırakın. Direkt karşı ormana gidin. Karşınıza geldiyse ve bunu yapacağından da artık eminseniz, ben söylediysem büyük ihtimal artık yapılacaktır da. Öğrenildi çünkü. Ters ormana gidin arkadaşlar. Yani adam maviye gelecekse red'e gidin. Bunu duyan Joy'lar da sizin ters ormana gideceğinizi düşünüp eğer ters ormana gelirse o adamın aklına saygı duyun ve oyunu <laughs> kaybedin artık, yapacak bir şey yok. <laughs> Şimdi 12-1, 12 skorla MVP almışım. Verdiğim hasar ve aldığım hasar vesaire de hepsi bu şekilde. Güzel. Bir maç daha Joy'u yakalayamam sanmıyorum. İlginç şekilde çatır çatır Joy kalıyor. Anlamadım nasıl kalıyor ama her kaldığında da alıp geliyorum yani, hiç affetmem. Hiç beklemeyelim bence. Ya yediğim stun var ya, şimdi öyle bir yerde o stun'ı yedim ki.
Öldün mü? Tamam, sıkıntı yok. Tank işini yaptı. Ama 3'e karşılık bir takasla çıktık buradan. Yine karlıyız. Hiçbir problem yok. Ayrıca o şimdi buff'sız kaldı ama ben gideceğim, buff'ımı alacağım. Sıkıntı yok. Üstten başlayacağım rotasyona ama senin yukarıda çok dikkatli olman lazım da. Gerçi level almadan gelmiş olacak. O yüzden ölmezsin diye düşünüyorum. Ama öyle de bilirsin yani. Ne diyeyim şimdi? Garanti konuşmayalım. Bu oyun birazcık sıkıntı olacak gibi duruyor. Kaja'da AP. Athena kalkansız oyun oynanmaz bu oyun. Şunu atalım. Sonra bu arkadaşı Yordem lozem. Güzel. Tabii ki önce üstteki ormanını alacağım. Hiç af yok. Önce rakip ormancıyı düşürmek her zaman en mükemmelidir. Buraya doğru geliyor mu? Geliyorsa önünde durayım da bari bir şey yapamasın. Altı XP'mi bölme. XP'mi bölmesen level alacaktım. Sonra gidip bu adamı kesecektim. Fiskesini attı. Kesinlikle oynayalım oraya. Bekle. Saldıracağız. Pasifi açtıralım. Okey. Oraya daha oynayamayız. Bu arada aşağı artık dönmemiz lazım. Yengeç falan da var aslında. Yapılacak o kadar çok şey oluyor ki. Oyunu çok domine ettiğin zaman cidden kafası karışıyor insanın yani. Davrut oraya basmış ama yok, orada yokuz yani. Umarım ölmezsin. Öldün. Bütün bıçaklara duruyor. Kaja da geldi, kestiler seni. Fiskesini aldı bu arada. O vakit oyna. 5, 4, 3, 2, 1. Kesme şansın var mı? Güzel. Onu kesemezdim. O yüzden hiç uğraşmayacağım bile orayla. Şu anda kaplumbağaya girmek istemiyorum. Pençem yok. Pençem yok. Kardeş. Fight devam eder mi? Güzel. Gel şimdi Lord'a. Çok güçlü. Gerçekten çok güçlü. Şöyle 4-5 maç atınca Char böyle biraz daha açtı kendini yani. İnanılmaz güçlü. Böyle salıncak gibi bir şey değil. Haberiniz olsun. Yine yine söylüyorum. Mobile Legends'ın da resmi kanalı için bir tane Joy öğretici videosu çektim. Ultim açılacak şimdi.
Çık. Hani niye banlamıyorsunuz arkadaşlar? Deli misiniz? Dünden beri 10 maç attım ya. Banlayın şunu artık. Oynamak çok keyifli bu arada. O kadar keyifli ki. Nerf alsa da misillemeyle sanki iş yapacak gibi duruyor. Değişik bir çar olmuş. Gerçekten değişik bir çar. Nefes almıyorlar. Şöyle devam edelim. Bir yerden sonra da elin alışıyor da dediğim gibi tek sıkıntısı var. O ritmi ayarlamaya çalışmak için oraya bakmanız lazım. Harita görüşünü birazcık kaçırabilirsiniz oyunda. O yüzden birazcık sıkıntı sadece bu. Ama onun haricinde sıkıntı yok. Öğretici çekerken de itemleri bozmuştum. Her şey karışmış. Anam. Çok mu erken attım? Evet. Yetmedi hasar. Yapacak bir şey yok. Birazcık yanlış oynadım burayı. Buraya gelir mi kimse? Dakika 5. Güzel. Şimdi aldım. Buranın XP'sini. Tamam. Yanlış yere. Direkt arkaya doğru çıksaydım çıkıyordum. Niye çıkmadım bilmiyorum ya. Niye gülüyorsun lan? Tam karaktersiz gülüşü değil mi? Mükemmel şu gülüş ya. Cidden adamı çıldırtacak bir gülüş yani şu. Hop hop. Ben Zülküfosi. Hadi canım. Turşu niye kaca alıyorsun? Şimdi kaplumbağayı da almamız lazım. Roger nerede? Hepsi mid lane'deler. Son vuruş çok erken attım ya. Alamadım o yüzden. Bence bunu rahat bir şekilde alırız. Kimse de gelip bunu çalmaya falan kalkışmaz. Şimdi bu oyun 3. item kahin yapalım. Biraz büyü savunması yapsak iyi olacak. Yoksa sıkıntı yani. Neyse bunu çalacaklar gibime geldi ama. Güzel, Allah'tan bıraktılar. Oynayabiliriz. Ama orada kimse yok. Varmış da. Aha. Oynasana. Lan hiç vuramadım. Merhaba. Yine kaçırdık yeteneği yahu. Gelmeye başlarsa ulti belki oynarım. Ama çok geç geldi. Roger Q'suyla dodge'ladı orayı. Hop çekemedi.
Hı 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 hı. Ultisi yok. Zesk çok etkisiz şu aralar. Bakma yani. Joy olduğu için çok rahat oynuyor. Cidden çok kötü. Oynanmıyor yani. Derdi belası çekilmiyor. Geçenlerde bir denedim şansımı da. Şimdi bu oyun dediğim gibi birazcık sıkıntılı. Çünkü tam olarak ne yapayım bilmiyorum item konusunda. Çünkü parlak zırha da ya da Athena'ya da bir yandan ihtiyacım var gibi. Kaja tuttuğu anda ölürüm. Ya da hiç böyle bir şeylere girişmeyip Kaja'nın ultisine odaklanıp onun ultisini yememeye çalışacağız. Başka çaresi yok bu işin açıkçası. Moskov Roger'la kapışıyor da bizim Moskov onu keser ama peşi var. Öl oğlum, öl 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 öl. Bak kimi kesecektim, kim öldü. Şunu da kes. Güzel. Hemen Lord'a dön. Dön Lord'a. Helal lan, infa aldı ha. İnfa. İnfo değil yalnız. İnfa. İnfa aldı. Aç ultiyi. Bum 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 vur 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 vur. Pençe tam olduğu yerde geldi bu arada. Tamam. Şimdi kar sopasını patlatalım. Birazcık daha defansif oynamak mantıklı. 7,5 dolar kardeşim bir fotoğraf. Ona göre. Aldıysan git. Lan nasıl duruyor ultin? Sattım. Duruyordan kastım dönmediğini düşünmüştüm de. Dönmüş ya. O kadar zaman geçti mi aradan? Hı hı. Bunu da çektim. Güzel. Hayır ya. Tam taçlandıracağım yerlerde öldüm boş boş şimdi. Lord da gitti. Güçlü minyon geliyor. Kaja'nın bu sefer harbiden ultisi yok da. Hı hı, gitmeyeceğim. Ama bitsin ya. De bitmez ki. Bitsin yahu demek de bitmiyor işte. Satmasam biterdi.
Şimdi nasıl yaparız? Orada fight hala devam ediyor. Aha, Gus'u kestiler. Gitsem yine beni ultileyecek ya. Geldim. Şu kar sopası bitse aşırı rahat edeceğim. Hey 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 hey. Evlat. Oğlum. Birileri ölmek istiyor. Ben de kalsa mükemmel olmaz mıydı ha? Ha dostlar. Bu arada Kaja da beni takip ederken satmış. Güzel. Lord için 12'yi beklesek daha iyi. Heh, bu da bitti. Şimdi ver bir tane kristal. Oynayalım mı oraya? Dikkat. Lord var. Kule altı oynamak çok sıkıntı. Hala eski kuleleri özlüyorum ya. Bir suikastçı oyuncusu olarak. Çok geç bastım. Giriyor muyuz Lord'a? 12 olsun. Aha. Evet. Acaba Kaja'da ulti var mı? Oğlum ultisi multisi vardır. Nereye gidiyorsun lan? Vuramıyorlar ki. Çok güzel. Döndü mü acaba ultisi? De Moskova ölüyor ya. Şurada Kaja ulti açsa dönüp oynayacağım da. Tam dolduramadığım için gittik bu arada. Ultim dönebilir mi? Çık. Lord'a girmemiz lazım. Lord lazım. Şu fight'larda biraz eksik atıyorum. Şeylere birazcık daha dikkatli olursam eğer oradan yana da yüzümüz gülecek gibi.
Pençe yok ona göre. Şunları bir çaldırsak da. Biraz konuşsak seninle kardeş. Hoş olmayan şeyler. <coughs> Bu arada bunu satıp yeniden doğuma yetiştirebilsem yaparım da. Yetiştiremem galiba. En güzeli şu anda şunu yapmak. Lan ne yapıyorsun sen orada? Oğlum dönmeyin oraya. Yemeyin şu beyti ya. Lord'u sattınız. Kaja belki bir şey yapar. Oğlum Lord gitti Gus için, deli misiniz? Adam zaten vasıfsız gibi 2-5 oynuyor. Cık. Niye basmadım? Hı. Son fight hiçbir işe yaramadı. Ah, neyse. Yapacağımızı yaptık. İlk maç çok daha iyiydi bu arada. İlk maç adamları oynattım yani. O piklere karşı. Sürekli buradayım. Bir aşağı düşüyorum, bir yukarı çıkıyorum. Kaybediyorum, 15 gidiyor. Kazanıyorum, 5 veriyor falan. Değişik bir yerdeyim. Evet. Umarım keyif almışsınızdır arkadaşlar. Bu sezon tam 10 maçım oldu galiba. Aynen 10 maç %100 oran. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.